Şey videosu mantıklı mı? Karavanın <clears throat> karavan hayatının bizde getirdiği değişiklikler ya da hayatımızdaki
<laughs> Boyuna bak.
<laughs> Güzel mi tadı? <laughs> Olmadı. Alın. Arkadaşlarınız da gelsin. Alın.
Aa, geldi valla. Şort giy.
Ağzını aç. Aha, kaptı valla.
Aa vallahi koptu.
<laughs> Hop.
Aşkım.
Yakalayamadı.
Şunlara bak. Kim geliyor?
Aa, kaz da geldi. Gel al.
<laughs>
<laughs> Al. Al. Tepelere bakıp duruyor böyle. <laughs> Görmüyor ki. Al.
Aşkım. Aşkım şu gelenlere bak. Kıza bak.
Bak bak. Al hadi koştur o kadar. Al.
Selam. Ah.
<laughs>
<laughs>
Fareli köyün kavalcısı gibi şimdi köyün dışına bunları bırakıp geleceğim. Selam.
Selam.
Ne haber?
İyi sen?
İyi. Hadi gel biraz etrafı gezelim.
Hadi gezelim. O zaman girişten başlayalım, gezelim.
Haydi bakalım. Burası karavanların girdiği yol. Burası araçların, normal günübirlikçilerin girdiği yol. Burada karavanlar girdikten sonra solda çekme karavanlar var.
Cemre gel buraya.
Bu çekme karavanlar yıllık ücretini ödemiş, orayı parsellemiş çekme karavanlar. Etrafına çit falan yapılmış. Hepsinin yanlarında su alabileceği yerler, elektrik alabileceği yerler var. İnsanlar buraya çekme karavanını bırakıyor. Yazlık gibi.
Evet.
Ara ara gelip denize girip gidiyor. Mantıklı mı?
Yani kısmen mantıklı.
Yani denizin kenarında bir yazlığın var. Kirasını ödediğin. Kirasını ödemen bittiğinde de çekme karavanı alıp gidiyorsun yani. Adam buraya ahşap, evet.
Evet, canının istediği her yerde yazlığın oluyor aslında.
Ahşap bir ev falan yapsa sabit kalacak. Çekme karavan koyunca mantıklı oluyor. Burası tuvaletler. Ee, tuvaletlerin biraz bakım gerektirdiğini söyleyebilirim. Biraz çok hijyenik durmuyor.
Evet.
İki tane tuvalet var. Biri burada, biri ileride.
Biri başta, biri sonda.
Evet.
Bu arada buranın yapısı şu şekilde e, konumlandırılmış. Başta burada çekme karavanlar var. Orta kısımda e, günübirlik gelen karavanlar var. En son kısımda da çadırcılar var.
Evet. En uçta da burada da sahil var.
Evet. Geçelim mi şöyle aralarından?
<laughs> Karavanların arasından mı?
Hı hı.
Olur. Burada bir mahalle kültürü oluşmuş. <laughs> Gel buradan dalalım.
Böyle su yerleri var. Herkes buralardan suyunu alıyor.
Wow, onu görmemiştim. Çok mantıklı.
Şöyle panolar var. Herkes elektriğini alıyor.
Çok iyi. Bunlar yerleşik düzene geçenler için tabii.
Evet, kendi bahçeleri. Bazılarını gördüm. Önüne şey laminat falan yaptırmış. Bayağı güzel bahçe yaptırmış.
Şöyle güzel ortamlar var.
Burada bir sanırım aktivite alanı gibi bir şey var.
Ha, çok iyi.
<laughs>
Hatırlamadım.
Burası da sahil. Sahili gerçekten iki gündür çok güzeldi. Bugün ilk defa dalga görüyorum.
Bayağı dalga var bu arada.
Evet.
Biz dün, dün denize falan girdik.
Dümdüzdü iki gündür. Evet.
Çok güzeldi. Birazcık soğuktu sadece su.
Sahilin en ucunda restoran var. Market de var içinde. Bütün market ihtiyaçları oradan karşılanabiliyor. Hmm.
Aynı zamanda galiba orada kano falan da kiralıyorlar.
Hmm. Kanoyla gezenler var da ücretli mi bilmiyorum. Onu sormak lazım.
O söğüt ağacının altına da büyük bir ortak alan yapmışlar.
Evet. Çok fazla bank var. Herkes böyle bir şeyler hazırlayıp oraya getiriyor. Tabii bugün pazar, biraz kalabalık. Günübirlikçiler de çok fazla var.
Evet.
Şurada iki tane tiny house var. Ve arka tarafında beş altı tane bungalov var. Onlar kiralanabiliyor.
İşletmeye ait.
Evet, işletmeye ait.
Bu tarafta da bizim gibi kısa süreli gelen karavancıların alanı var. Diğer tarafta çok güzel düşünülmüş. Su ve elektrik bütün karavanlara güzel bir şekilde dağıtılıyor ama bu alanda biraz problem var. Suyu ve elektriğe çok kolay ulaşamıyorsunuz.
Evet, biz rica ettik. Ta o evden bizim karavanımıza kadar elektrik çektiler.
Elektrik çektiler. Ee, su da şöyle, e, iki tane su doldurabileceğimiz yer vardı bizim.
Yani yakında alabileceğimiz bir yer yoktu.
Bir tanesi sanırım yeni açılmış bir kuyu. Ee, suyun rengi kahverengiydi. Böyle çamurlu gibi, topraklı gibi bir su.
Evet.
Diğer tarafta da kükürt kokusu çok fazla, çok kötü kokuyor su. Hani işletmeye sorduk biz bunu. Testleri falan yapılmış. Bütün karavanlara suları oradan dolduruyorlarmış aslında ama kokudan dolayı bizim çok içimize sinmedi. O yüzden çamaşır falan yıka- yıkamada kullanmadık.
Evet. Bungalovlar karşıda. Bunlar günlük kiralanabilen bungalovlar. Bu tarafta hemen ağaçların arkasında çadır alanları var. Burası yeni yapılan bir şey galiba.
Şurada da
Buraya işletme gibi bir şey yapıyorlar. Restoran tarzı. Bu da Sevcan. <laughs>
Şurada da bahsettiğimiz diğer tuvaletler var.
Evet.
En uç noktası.
Şurası yunma alanı.
Yunma değil, soyunma.
<laughs> Yunma ka- yunma kabini yazıyor.
Soyunma yazmıyor mu ya orada? Ha.
Evet. Kamping alanının en sonunda burada bay bayan tuvaletleri var.
Bayan değil yalnız, kadın.
Kadın. <laughs> <laughs> Teşekkürler düzelttiğin için.
Duvardan da düzeltmek lazım aslında da.
<laughs> Feministliğin tuttu yine. Burada bulaşıkları yıkanı, yıkayabileceğimiz bir alan.
Evet. İnsanları çok rahatsız etmeyelim. O alana çok girmeyelim.
Aha. Orası biraz kalabalık. Çadırla gelen çok fazla grup var herhalde. O yüzden çok girmeyeceğiz.
Hafta sonu olduğu için.
Ama şöyle göründüğü gibi kamp ateşi ve çadırlar orada.
Aa bak burada ızgara da var.
Aa evet, onu yeni gördüm bak. <laughs>
Evet, çok iyi. Müthiş olay.
Bence de güzel olaymış. Evet, biz bu alanın, kocaman alanın geldik tam ortasına karavanımızı koyduk.
Şuraya.
Evet, bu kadar.
Size buradaki gözlemlerimizi ve deneyimlerimizi aktardık.
Bizim anlatacaklarımız bu kadardı. Bir de unuttum, denize soğuk. Normalden bayağı soğuk.
Söylemiştim aslında ben de deniz çok soğuktu diye.
Ha, tamam o zaman.
<laughs> Ama temiz, güzel.
O zaman tamam. Ee, yeni yerlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Cici bakın.
<laughs> Cici bakın dememe rahatsız oluyor kendisi.
<laughs> Çok cici bir kelime değil çünkü.
<laughs> Görüşmek dileğiyle. Bay bay.